Üç leş çektim ha.
Furi Ersin Yekin, evet, Uzi ile vurdu.
Kanka
Ver.
buradalar.
Ses var ileride. Hadi be. Headshot mı atıyorsunuz orada?
Buradalar buradalar. Hadi.
Headshot'a iyi şey alıyor ha. Bundan Caitlyn'le.
Önümüzde biri.
Önünüzde, önünüzde, önünüzde. Canı az. Bir vuruyorsun alıyorsun.
Abi gel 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 gel.
Bak salmazsa. İki kişi onlar.
Aldım birini.
Yine yine iyisin. Bir kişi daha vardı, onu kovalıyordu demin.
Aynen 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 şurada. Önümde.
Marked a location.
İçeri geri girdi herhalde.
Hop kaç kaç kaç.
Gel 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 gel.
Bak.
Gözükmüyor bende adamlar ya.
Seni vuranı vurdum da. Seni vuranı vurduk da adam şeyde iyi saklandı.
Nasıl dayı? Bak.
Alt paraşütü var.
Marked a location.
Sola bir kalkan açabiliriz.
İndi bakıyor bana doğru. Kalkana doğru bakıyor.
Gördüm.
Evde dikkat edin, evin çatısındaydı.
Bir Tesla hareket etti burada.
Evdeki iki kişi şu inen de iki kişi.
Evde Tesla hareket ediyor.
Marked a location.
Ha, aynen hareket ediyor.
Kanka bunları vurdular. Ev alabiliriz aslında.
Aa bunlar işte ya.
Birleşecektim muhtemelen. <laughs>
Gidiyorlar.
Gözükmüyorlar ya.
Dilense Tesla'yı ben çekiyorum ya.
Ben gidiyor gidiyor.
O, buna da benzin yok
Şurada.
Marked a location.
ya.
Location.
Spy'lar orada. Şey kulübede bir spy var. Benzin yok bu aracın yalnız.
Abi.
Baklarım.
Bir Tesla çektim ben ama şey benzin yok.
Kanka Tesla'ya ben bir benzin bas.
Benzin alalım istersen.
Bende var, bende var.
Şurada yatıyorlar.
Bir tane ben bastım.
Marked a location.
Tamam.
Kanka gelin güzel bir alan alalım. Kanka bu adam koşuyor.
Bak sislediler. Aracı sisledi.
Şu, al şunu vur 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 şunu.
Aynen koşu.
Kanka buna başka bir araba daha geliyor.
Boşver. Salon sal.
<clears throat> Bakalım kimmiş onlar. Ha, Ersin Yekin diyor.
Füre Ersin Yekin'i vurdular ya.
Öldü.
Araçla patladı.
Vallahi oymuş ha.
Belki de oydu. Dönüyorum geriye.
Oymuş, öldürdüler de.
Dön dön. Dön vuralım onu vuranı.
Aynen. Kanını alalım. Alan dışılar. Şurada bir yerden vurabiliriz.
Tamam önümüzde önümüzde.
Ulan.
Değil mi şimdi Ersin? Vurma ki.
Kulololololo. Biri var aşağıda ya.
Ha, taşın arkasında.
Bomba
Oğlum kim bu?
Soldan açıldı.
patlayacak şimdi. Patlamadı hayret.
Aldım onu.
Yanıyorsun Fuat abi. Fury. Fury. Fury son Fury. Molotov var orada, dikkat et.
Bak kalkan alacağım geleceğim size. Kalkan yok bunlarda. Lan kalkan yok ya.
Abi adam hepsini harcadı orada da.
Olabilir de Ersin'i araçta patlattılar galiba. Patladı bir şey oldu ona.
Aynen. Aşağıda hani tek koşan vardı ya, o Ersin'di büyük ihtimal.
Sol ev dolu mu?
Bayıldı biri. Tepe bayıldı.
Bunların hepsi tepede ya bütün takımlar.
Kalkanlı şura.
Marked a location.
Orada baygın var. Onu kaldırıyor muhtemelen.
Sağ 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 sol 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 evlerde evlere doğru bir yerde.
Vurun
Araba geldi.
Araç mı geldi?
Aynen.
Aracı geldi önümüze.
Watch out!
Şurada.
Yukarı yukarı yukarı.
Oraya da
Geliyor araç.
Yanımız bitti mi?
Yok sol taraf dolu.
Bir baygın daha var tepede. Şurada.
Önümüzdeki nerede önümüzdeki?
Marked a location.
Mustafa burayı bitirdin mi kanki?
Kanka bir kişi vardı öldürdüm Mustafa, bilmiyorum.
Sol taraf ne oldu acaba?
Hadi be, beş elli beş elli altımız. Solda duruyor, sağda duruyor.
Oraya adam gitti. Kaldırdığım adam var. O kayıp adam hemen.
Ne oluyor la?
Hadi be, bug'a girdi zaten mermi yok.
Allah Allah, ben, <laughs> ben de
Kanka sol
Sıkıyor bu kendi kendine.
adam var diyorum.
taraftan araba iniyor sol taraftan.
Aa adam varmış.
Oo yakın. Ağaçlarda.
Baydım onu.
Solumuzdan gelecekler, haberiniz olsun.
Marked a location.
Araba iniyor aşağı doğru.
Tam arkama durdu.
Tuttum. Şurada
O
Marked a location.
siste aracın arkası. Kalkan var orada.
O zaman solu bir keselim şöyle.
cam basayım ben de.
beş elli altım yok. Sipariş verebilen.
Verebilirim. Ben verebilirim. Biraz var bende.
Gibi.
Kimin sesi o? üç numaranın.
Aha üç.
Tamam geldim.
Dur bir saniye. Buraya sıkıyorlar da ben yaklaşayım sana.
Şu evden korkuyorum ya, bir kişi çıktı da vuracak
Marked a location.
Demeye kalmadı, vurdular.
diye.
Kaç? Vay Allah. Allah'ın orada. Mermiyi sen istedin değil mi?
Aynen ben.
Bunlar aşağı iniyorlar.
Marked a location.
Sana gelebilirsin.
Oğlum yeleği aldılar.
Hadi be, düşmedi.
Oy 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 oy.
Sol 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 eve dikkat. Hadi be. Kalkanda kalkanda.
Hadi çıkacaksın sen.
Sis mi sattı? Canı azdı onun.
Oo sağdan gelin.
Watch out! Marked a location.
Burada var.
Aldım onu.
Arkamızdaki öldü mü ya evdeki?
Öldü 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 öldü. Öldü, öne odaklan.
Tamam o zaman öne döndüm geri.
Önde önde. Öne odaklan. O tek kişiymiş, ben head attım böyle.
Bir ön tepeye almam lazım. Adam kulübenin içinde.
Diğeri de arkada.
Be- Beni vuranı vurdunuz mu?
Aynen ben vurdum aldım onu.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Orada yatıyormuş ya.
Ben şöyle bir öne daha geçtim. Kalkan açtım buraya.
Geçiyor. Geçiyor o tarafa.
Ağaç arkası aldım birini.
Molotov falan var, satın ya. Bomba bomba.
Attım ben bir tane molotof da.
Biri kulübede de.
Hadi be. A V M'si varmış. Bayıldım bayıldım. A V M'si varmış. Kulübenin içi A V M'li. Dikkat et.
Tuta, tuttunuz mu kanka?
Tuttum ben tuttum.
Tuttu tuttu.
Adamları sokma alana ya.
Kulübenin içi bir şey.
Birini daha bayılttım. Ay, kitim yok, sargı bakıyorum.
Bir kişi kaldı son bir.
Ben bir şey basmıyorum. Bu alan dışında zaten ölecek ha.
Oo iyi.